Efendim?
Bulamadım.
Neyi bulamadın ya?
Bulamadım.
Ne arıyordun ki?
Şey arıyorum.
Ne arıyorsun?
Spiderman koltukları.
Spider-Man'li kolluklarını. Annem Spider-Man'li kollukların, yazlıkların ve çok kışlıkların olduğu yerde. Ben böyle çok kullanmadığımız yazlık kışlıkları senin bir dolabına koyuyorum. Oradadır. Gel bakalım mı birlikte? Gel bakalım annesinin bana. Gel bakalım.
Ben Spiderman'ı
Rüzgar. Burası ne böyle? Oğlum ne yaptın buraya? Nevresimler, battaniyeler, bereler karışmış ve de mayolar karışmış. Rüzgar biraz fazla karışmamış mı burası? Anneciğim inanmıyorum sana. Rüzgar ya bu ne dağınıklık. Nasıl toplayacağız şimdi burayı? Sana bu yaptığının karşılığında bir şey yapmam lazım. Bir ceza vereceğim şimdi sana. Hazır mısın? Burayı sen toplayacaksın sen dağıttığın için. O ne? Versene be. <gasps> Rüya'nın kulaklıkları çok güzel bunlar, yumuşacık. Peki bu el şey kimin? Eldiven, kar eldiveni.
yani
Evet. Peki peki peki. Bu kimin?
benim.
Taksana bir göreyim.
Hani bilemeyeceğim.
Aa bunun üstünde bir şeyler var. Dur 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 ben bunu unutmuşum. Dur bir saniye bana ver. Bana bir bırak ya. Bakayım bir dur dur bakayım bir nasıl oldu? Rüzgar çok tatlı oldun ya. <laughs> Bu çok yakıştı sana. Peki başka neler var burada?
Anne ben kendi kaş, ben kendi kolumu arıyordum.
Allah. Bu, bu, bu dağınıklıkta sence kolluk bulabilir misin?
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya Altınoluk'ta bıraktıysak kollukları ne yapacağız o zaman? O zaman üzülür müsün? Tamam o zaman başlıyorum. Bu kimin?
Yani
Evet. Bu kimin?
benim.
Al o zaman sen topla bunu. Bundan sonra böyle.
Hayır sen topla, sen de attın.
Ben mi dağıttım? Ben dağıtmadım. Peki bu kimin? Allah alttan bir şey takıldı. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Şapka.
Gel. Tak bakayım nasıl olacak.
Bu senin şapkan.
Hayır o değil. Bu benim şapkam. Üstünde B yazıyor. Başak'ın B'si. Hadi tak bakalım. Allah vallahi çok karışmış buralar. Eyvah eyvah. Rüzgar sen bunu biliyor musun? Otur gel yanıma otur. Ya dağıtmışsın ama şu an kızamıyorum sana. Çünkü o kadar böyle uzun zamandır görmediğim şeyler çıktı ki. Bu ne biliyor musun?
Aa bu ne?
Rüzgar bunun ne olduğunu biliyor musun? Ben bunu saklıyorum.
Anne bu ne?
Şapka. Rüyanın şapkası. Önünde bak kelebek var. Minik kelebeğin şapkası tabii ki de. Peki bir şey soracağım sana. Bu ne biliyor musun? Senin bebeklik battaniyen ve bu battaniyede sen bebekken...
Hayır anne, bu benim bebekliğim.
Hayır bu. Bunu kim aldı sana biliyor musun?
Bu, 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 bu.
Tam bu da senin bebeklik battaniyen, bu da. Önce buna sarıyordum seni bu kaşındırmasın diye, sonra da bu. Bir şey söyleyeceğim. Bunu kim seçti biliyor musun peki? Rüya. Neden? Çünkü burada bir tane tatlı bir ayıcık var. Elinde kuş var. Burada da bir tane daha ayıcık var. Bu da kız bir ayıcık. Bu ablası.
Anne bence bu üçgen olsun, bu da benim ablam olsun.
Kim senin ablan? Dur söyleme.
Rüya.
Arkadaşlar Rüzgar'ın ablası kim? Bilenler yorum.
Rüya.
Ya ama söyledin ya. Söyledin, oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi? Arkadaşlar yine de soruyorum sizlere. Rüzgar'ın ablasının adını bilenler yorumlara yazsınlar.
Rüya.
Videomuzu beğendiyseniz sen...
Rüya. Like atmayı, Rüyayı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ben inanamıyorum koyun. Rüya daha önce ne kadar olacaklarını düşünmüştün?
Anne benim kadar bunlar.
Daha büyük küçük mü?
Şu kadar falan diye düşünmüştüm.
Bu kadar mı? Yok baksana. Onlar da şu an bize bakıyorlar. Rüzgar gel koyunların yanına gidelim. Allah bayağı da var. Rüya.
Aa, bir tanesinde kolyesi var.
Ay evet, bir tanesinin kolyesi var. Çok güzelmiş.
İkisinin bak. Aa, şunun da var.
Aa bunun da var kolyesi. Hangisinin?
Bak şurada yavru var.
Ya yavru var şurada Rüzgar, gördün mü?
Ama şimdi yavrunun yanına gitmeyelim.
Anne sevelim diyor.
Annesi gelir.
Sevelim gel bekle ama bir şey söyleyeceğim galiba şu an yemek yiyorlar. Bilemedim sevsek mi? Bak yavru ta orada, nasıl sevelim anneciğim?
Anne şu yavruyu sevmek istiyorum ama yanında yanında annesi var. Şimdi gelir bize bir şey yapar.
Annesi ne yapacak annem bize diyecek ki ya çok güzeller.
Anne, anne şuraya bak bir.
Rüzgar geliyor, hepsi yukarı geliyor. Gelin buraya gelin. Bak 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 gelin şuradan bize. Sen de gel. Rüya bir şey isteyebilir miyim? Rüzgarın elini tutsana, sanki buradan düşecekmiş gibi korkuyorum ben. Yavru olan geliyor bak. Kimin ya annesi acaba? Kimi, hangisi? Onlara da biz değişik geldik.
En benzeyeni bulalım.
Bak şu keçi galiba Rüya. Bak sakalı var, görüyor musunuz?
Anne!
Efendim?
İnşaat alanına bak.
İnşaat alanı, evet anneciğim gördüm. Sevecek misin koyunlardan?
Evet. Tam burası da onlar için uygun.
Evet böyle dağ gibi değil mi? Bak annesi buymuş. Bir şey söyleyeceğim ama. Bir şey söyleyebilir miyim? Ee, bizden kork, Allah korkmuyormuş bak geliyor. Rüzgar senin yanına gelirse ne yaparsın? Çok yaklaşmayın, korkutmayalım, olur mu?
Anne. Anne önce koklatırım sonra severim.
Anneciğim bu köpek değil, köpekler koklar. Koyunların kokladığını zannetmiyorum.
Sakın koklatma. Niye?
Bir şey olmaz, koyunlar bir zarar vermez ki insanlara. Bak geziyorlar. Nereye gidiyorsun? Bir şey söyleyeceğim, ne kadar zor yerlerden geçiyorlar.
Severiz yaklaşmayalım.
Gel.
Kimi seveceğiz ya?
Şuraya.
O hepsi o tarafa geri gitmeye karar verdiler. Gelin biz de gidelim o tarafa. Gidiyorlar galiba. Rüzgar, koyunlar gidiyor artık anneciğim.
Kapısından
Biz de evimize gidelim. Onlar da evlerine.
Hayır.
Annem nereye gideceğiz buradan?
Hayır.
Düşeriz bak, az önce düştün, yine düşmeyesin.
Anne bak.
Efendim? Peki bir şey söyleyeceğim. Biz de eve gidelim mi?
Hayır, burada koyunları sevelim.
Anneciğim koyunlar...
Yarın gene geleceğim. Yarın gene geleceğim.
Bak abi yarın yine gelecekmiş. Yarın gelelim mi koyunları sevmeye?
Mama, ama, ama.
Ama şimdi gidiyorlar evlerine.
Anne hadi biz de
Uyku saatleri gelmiştir belki. <gasps> Duydun mu? Ne dedi?
duymadım ki.
Duymadın mı? Ben söyleyeyim o zaman. Onlar da anne dedi. Yavruları e, evlerinde bekliyormuş onları Rüya. Yavrularına gidiyorlar. Yarın yine yemek yemeye buraya gelirlerse biz de sevelim mi onları yine?
Evet.
Arkadaşlar bizim evimizin yakınında bir yere koyun geldi.
Şurada şimdi sevmek gidiyorum.
Yarın geldiğimizde tekrar sevebilecek miyiz acaba bilmiyoruz. Sevebilirsek de bunun da videosunu çek.
Anne sevmek gidiyorum.
Ya koyun sevemedim diye ağlıyor. Tamam. Tamam anneciğim, ağlama ağlama. Tamam bak bir bana bak. Koyunlar bugün bizden birazcık çekindiler. Sen şöyle yapalım. Yarın e, gelelim tamam mı Rüzgar, bana bak. Yarın gelelim koyunları sevmek için. Şimdi bugün ilk defa tanıştılar ya, korkmuş olabilirler bizden. Yarın korkmazlar belki, olur mu?